Selamlar arkadaşlar. Şimdi abi Rek'Sai aldım. Bayağıdır oynamıyorum şampiyonu. Aylardır oynamıyorum. Özledim. Bir oynayayım dedim. Abi leash alsaydık ya. Bu mu leash'imiz? Abi o leash o kadar kötü ki. Çok kötü leash aldık. Canımız bayağı gitti. Smite'da gitti ama okey. Yalnız zıplatamadık. İçinden zıplatmam lazımdı. Okey, biraz geri doğru keselim. Orman iyi dönemiyor. <laughs> Neden Rek'Sai görmüyorsunuz söyleyeyim. Orman iyi dönemiyor arkadaşlar. Allah dönemiyor gördüğünüz gibi. Pıttık pıttık yani. Okey. Ölür zaten. Biraz ormanın iyi dönmesi lazım bazı şampiyon oynanması için. Bu şampiyon mesela geç dönüyor, yavaş dönüyor. O yüzden oynanmıyor abi gördüğünüz gibi. Ve can dayanmıyor yani. Bak kuşta mesela gördünüz mü? Öldüm. Yarı canım. Şu an yarı canım yani. Bir de şey gideceğim daha. Daha buraya gideceğiz. 2.32. Diana, oğlum şu Diana o kadar çok seviyorum ki orman. O kadar hızlı dönüyor ki şampiyon. Can da gitmiyor. Acayip güçlü bir şey ya bu Diana. Değil mi? Ormanda çok güçlü abi. Sylas dönemiyor mesela. Ama gankleri çok kuvvetli. Tek atıyor. Çok bozuk bir damage'ı var yani Sylas'ın nedense. Biliyor musun oğlum bu ne ya? Ne oldu? Gank'e mi gidiyor? Git oğlum bakalım gank'e. Öldük. Baksana dönemiyor oğlum bu ne ya? 3.20 oldu. Full pet atamıyor ya. Red side dönüp gank atacaksınız abi. Öyle diyeyim ben size. Adam orman falan gideceksiniz. Çünkü full pet'te gördüğünüz gibi zor. Şöyle vurayım da bir. Buna yürüyeceğim burada. Midimiz uzamış lane'e. TP atıyor ama o gider. Bardox öldü Sylas. Varmış bu arada. Güzel vurdum da Sylas'a bulaşılmaz ya. Tek atıyor. Ben botta ne yapıyor ya? Bota yürüsem ölür müyüm? Scuttle'da mı almış bu ya? Almış Scuttle'ı. Deneyeceğim. Okey. Kuduruk gibi öyle benim kovala takım oraya kesin.
Şuna. E olsa şey ezi keseceğim flashlayıp. E flash koyacağım da ölürüm bilmiyorum ya. Manası var. <gasps> Oy tam kes kes. Word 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 word. BP. Güzel, çok iyi. Büyük kaybettiğim milyona bak, bayağı iyi. Yani tankmış, o yüzden zorlamış arkadaşlar. Tank olduğu için. Yapmam ya, şunu yapacağım. Orman dönebilse o kadar zevkli şampiyon ki. Önceden oynuyorduk. Orman da iyi dönüyordu aslında. İyi de gank atıyordu. Ama yani full pet attık. Bak dakika 4'e kadar ne oldu? Patates oldu yani. Daha 3.30'da falan bitti yani. Şeysi peti full. Scuttle'ı anca yetiştik. Yani adam başına bekle scuttle'ını alır. Alttakini de alır. İki scuttle'ı alamayız. Ajax'ın keser ya. Attı olmayacak kafasına. Pat küt yapıştır. İtem olarak öndesin. Aslan parçası. Do it. Just do it bro. Evet, dönelim hızlıca. Merhabalar. Okey, şuraya alacağım. Herald'a gitmek lazım. Adam Nick'i Kartal oğlum. Benim soyadım Kartal. Acaba akraba mıyız? Hadi bakalım. Oy, derdi Jax. Ya nar rahat kill ya. Dönüşene kadar ekmek abi nar. Nedense çok kırılgan yani dönüşene kadar. Garip bir şampiyon. Aşırı kırılgan. Ormana girmez bence Kayn ya. Girerse ağlarım. Buraya smite'ladım çünkü Scott'a yetişmem lazım. Burada Kayn var. Ay elim çarptı. Şey elim çarptı şeyi. Var tuşuna. Nice. Bir şey denedi kendi kendine ama bilmediği bir şey var abi. Rek'Sai B1 atılmaz. Gerçek hasar atıyor çünkü E'si ve ototaklar çok hızlı. Geleceğim artık buraya ya. Okey, bunu da alacağım. Base'leyeceğim. Red alıp bota gank atacağım sonra. Smite'ım da var zaten. Ejder almam lazım ama zor. Ejder çıkmaz bence. Tamam, şöyle güzelce. Tamam, koydum base'e. Şimdicik şunu alacağım. Tık tık. Güzel. Devam ki oğlum. Şöyle gidelim.
Bir şey dönüyor bottan ama dümdüz bota mı koysam ya? Koşma gerek yok ya. Çıktı adamlar. Şunu alayım da bir. Bu arada arkadaşlar spora devam ediyorum. Instagram'da görebilirsiniz. Apophis YouTube yazıp. Şimdi diyete girdim. Karın kası çıksın diye biraz yağlandı çünkü alt karnım. Yavaştan çıkacak şeyim. Karın kaslarım. Baklavalar gelecek. Aa, yetişemedik. Bir sürü asist var oradaki var, yetişemedik. Hiçbir yetişemedik abi. Belki Sylas'ı keseriz. Ne yapıyor ya? Aa, çaktım bir tane. Öl lan. Bu neymiş ya? Ölmüyor abi. Ölmeye çar yapmışlar. Okey. Blue Herald yapmam lazım. Hatta direkt Herald olur ama bakalım ya. Bir tane daha kılıç alacağım. Bizim çarın da kötü yanı şu abi. Erken oyunda vurmuyor. Yani güzel burst atıyor da late'e doğru güçleniyor yani. Bir tık. Late değil mi? Mid game diyeyim ben size. Dakika 15'te güçleniyor. Yenilmezi şu an açamıyorum çünkü tank değilim. Yani şunu alacağım. Sonra Karabahat alacağım. Sonra Death Dance alacağım. O zaman işte bizim şeyimiz, güçlerimiz ortaya çıkıyor. Güçleniyoruz yani bayağı bir. Sonra Stark Metarak alacağım. Yani Yenilmez'de oynayacağım hocam, anladınız mı? Tank. Off tank. Assassin değil. Assassin oynanmıyor bu. Oynanır da yani çok hızlı ölürsünüz. Yenilmez daha iyi. Paket gelmiş. Güzel. Bir de ward lazım bol bol. Şampiyon oynuyorsanız takımın bol bol ward atması lazım ki önünü görmüyorsunuz abi. Kör keşiş gibi oynamanız gerekiyor. Bol ward lazım. Her yere ward lazım. Aldım ya. Bak gank atmam gerekiyor galiba. Jax öldü. Ah be. Sylas ne biçim vuruyor oğlum ya. Çocuk bizi ikidir kesiyor arkadaşlar. İkidir kesiyor. Hoş değil. Sıkıntılı kaldı. Aa, onlar ölmüşüz. Bu ne? Buglandı burada bak, görüyor musunuz? Duruyor böyle. Hadi Twitch. Hadi Twitch E bas. O AP Twitch de çok geri ya. AP Twitch o kadar geri ki şu an bu sezon. Nerflendi ya. Sylas adamı köpek gibi kesti. Keşke Twitch yerine başka bir şey alsaydı çocuk.
Yat oğlum aşağı. Bu işler öyle olmaz böyle olur dedim. İyi oynuyor ha Sylas. Bilmediği bir şeyler ben daha iyi oynuyorum abi. Açmadığı için açacağım oradan. Sırf chat yaptığı için açtım hocam. Allah bak yazmasa açmayacaktım. Grup açardım yani kuleyi almak için. Uf, kuleyi aldım lan komple. Lul. Komple kuleyi aldım. Ay Kayn toparladı. Buradan oynanıyor Kayn. Bu ne abi? İkisi ne yaptı bu kaynağı? Boku yedik. Fena yedik. <laughs> Asist bile alamadım. <laughs> Aa, ne kadar kötü bu Twitch. Kuduruyor şu an. Burada E harcamasam iyiydi. Kaçmam gerekecek. E lazım olacak. İnşaat döner. Aha geliyor adam. Aha Allah razı olsun. Kaçmam lazım buradan. Yardım yardım. Yok kaçamam. Abiler yardım etsin ya. Bir somebody help lan. Allah razı olsun kanka. Öldük galiba. Aa! Öldü ama şeyi saymadı. Zıplatmamı saymadı. İteme basıp zıpladım. Saymadı. Aa Rito. Aa Rito. Lol bozuk arkadaşlar. Adam 600 gold verdik. Nasıl öyle bir şey mümkün olabilir ya? Saymadı abi. Twitch. Ha, iyi kesecek adamı. Saçma ya. Midden bir şeyler alıyor. Biz iki temiz ya. Şu an iyiyiz de biraz orman dönmem lazım benim. Kardeşimiz buradan bizim kuşa girer mi bilmiyorum ama gideceğim. Gidebilir. Paşamdaki rahatlığa bak ya. Paşam benim be. Tak tak yaslıyor kuleye. Koçum benim. O milyona da vurursun sen ölürsün ondan sonra oradan. Güzel çar. Yani burada full EP çıktı ve benim canım bir can. Ne abi?
Hadi evine köpek. Hı, çaldın şu anda bak. Görüş adam adama. Peki tam adam bizi kesiyor ya. Hayırdır oğlum sen ya. Orman devam ki abi. Bizim Prowler bayağı iş yapıyor. Ben şu an çok fedim. Bunu değerlendirmem lazım. Aşırı fedim. Hiç farm almıyor. Kaç yazınca sen kolu geldi rakip takımdan. Niye ölmüyorsa. Bu nerede şimdi? Görebilsem mi de? Adam ready çıkmış lan. Bunu çaldım. Bak gitsek iyiydi ama neyse adam beni almak daha iyi ya. Bizim de yürüdü ya, şimdi biz de onunkine yürüyelim. Bulursun. Ha, şöyle kudur oğlum güzelce. Rakip takım ne kadar rahat oynuyor. Bu ne şimdi mesela? Bu ne? Hii, kuşta. Bir orman dön lan. Ben bottayım işte. Neyse ben döneyim bari. Buraya geldi abi. Üzdü. İkisine flash'ı varmış ya. Herald'ı alalım. Okey iyiyim ben ya şu anda. Bizim takım ölmezse. Bu arada Kayn ne kadar güçlü fark ettiniz mi? Adam oyunda yok ama tek atıyor. Dönüşten şampiyon aşırı bozuluyor bir anda. Neyse artık. Garip bir güçlülük var şampiyonda abi. Dönüşten direkt böyle tek atıyor. Penta atacak kıvama geliyor. Adam bizi kesiyordu ya. Ne counterlıyor bu arada. W atabiliyor ya beni counterlıyor. Ama bilmediği bir şey var. Biz Apophis kardeşim. Apophis kardeşin oyundaki jungle mekanikleri her şeyi bilir. Öyle kolay kolay counterlayamazsın bizi. Okey güzel bunu aldık. O ormandan şu an şey bitti mi? 3 diyor. Okey onun her şeyi keselim. Ay erken basıp okey söylüyor ama. Öldük galiba.
Yorgu makinası mı bu? Ne bu? Bu ne ya? Bu neymiş ya böyle? Giriş gördünüz mü meşgaleye? Spata ha? Çok iyiydi ya. Ben bile beklemedim bu kadarını. Kaçar usta. Ben TR'de master hesap yaptım arkadaşlar. O belki şeylere kasarız yayınlarda, haberiniz olsun. Hesap var yani şu an master'da. VS'de elmas bir hesap var. Onunla master atmak lazım da. Çok böyle lol oynamıyorum ya. Yurt dışına gideceğim diye. Ama randevu halledemedim. Anlamadım. Randevular kapalı diyor. Bir arkadaşım da randevu aldı gitti. Ulan çok garip. Ne olduğunu bir anlayabilsem. Ya bana yalan mı söyleniyor? Ne oluyor? Çözemedim. Herkes kapalı diyor. Çocuk ayın birine başvurup gitmiş mesela. Garip şeyler oluyor. Garip. Kayayım şöyle. Zınk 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 oğlum. Bot farm ellemeyelim bence. Şuradan devam. Bizim takım bensiz oynuyor. Az önce hepsini ben kestim. Bunu bilmiyorlar. Galiba anlamadım. Evet kesti mi? İyi bari. Sayesinde kesmedik. Ben fayda bilirdim ama oradan. Ben ne kadar fedim ya. Bu kadar fed olmayalım abi. Aa, 600 gold. Okey. Buraya vurup bir kuleye daha vurduracağım. Sonra base atacağım abi. Nasılsın gülüşe bak abi. Troll herif. Nasıl gülüyor? Ezan gözü yaşlı ağlıyordu. Net abi net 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 net. Olur öyle şey. Daha E-Max almamış. Uuu, E-Max kaç vuruyor? Gerçek hasar. 456 güzel. Aa flash atma. Twitch'ten umurumda değiliz bu arada. Dalsa keserdik orayı. Flash attı. Haydır alsak iyi olacak abi. Sadak yerinden can da olacak. Can da olmuyor. Haydır alsak biraz can çekeriz. Kötü oldu. Kaynağı verdikleri oldu. Ah Dead Dance falan bitirecek galiba. Ya da Karabalta bitiriyor. Kes abi onu. Bizim ulti de iş yapıyor mu Sylas acaba diyeceğim. Yok yürüyemiyor ki herif. Hadi oğlum alın şu kuleyi. 1000 gol vermesek iyi de. Biraz abarttık ya.
Hii. Eze vur, eze vur, eze vur. Eze vur. Ay tek yedi herif. Şu flash var mı? İyi yokmuş. Enerji oldum ya. Bayılabilir de. Red alalım. Devam edelim. Hydra'yı alacağım. Üste sarak koyacağım abi Hydra'nın. Canımız artsın diye. Çünkü şey istiyorum yani can çalma. Yenilmez de var ya. İyi artar canımız. Ama iyi varmış. Bismillah fight diyor, ben bunu değil. Farm atıyorum abi. Artık yendiğimizi bildiğim için rahat oynuyorum oyunu. Şu an Baron'a gelebilir aslında ama. Karabaltayı aldı çocuk. Bizim armor kırar. Bir oyun ya herif, görüyor musunuz abi? Ya sen ne gıcık bir şeysin. Yat aşağı. Ne varsa bas herif ya. Bak ya o da flash atıyor. Oğlum ne oluyor ya? Herkese flash var. Ne oldu? Ping attı ama fight diye. Fight yok ki. Neyse orman dönek. Ne vurdum herif falan öyle. Okey. Enayi mal yurdum mal abi. Double varmış herifte. Beyziyelim Hydra bitti bizim. Hasar arttı ha. Hydra'yı bitirince Joa da artacak hasar. Artı can çalacağız. Ejder almak lazım. Baron da almak lazım. Bir de bunu aldık mı tamam. %50 taban ilave saldırı gücü ya. Bu da taban ilave saldırı gücü bayağı fazla veriyor. Böylelikle build'imiz bitecek. Aslında en son almak lazım Hydra'yı ama az önce şurada öldüm ya, tilt oldum. Hydra almasa ölmezdim. Şimdi fight yapalım, izleyin damage'ı. Şu an kaç vuruyor acaba dönüşünce? 567 güzel. Gayet iyi abi. Camille değil mesela. Camille'in true damage'i daha iyi. Camille daha mobil mesela Rek'Sai'den. Ama ultisi vurmuyor Camille işte. Buna smite atmayalım ya. Wave alsak iyi olacak. Hydra'nın da kötü yanı wave almak lazım. Çünkü orman 2-2 veriyor. Wave 6-6 veriyor. Uy, Nautilus'um benim ya. Bizim bot lane ilk defa iyi geldi ya. Ha? Bu ne abi?
Güzel. E bile atamadım herife. Okey. Ejder'in gözü yaşlı ağlıyordu. Buba vurma diyordu. Vurma buba. Tarayıcı almamak lazım ya. Niye ejder alıyor? Güzel. Aferin lan Jax. Okey. Şuradan kuşunu da alayım. Daha 16 olmadık lan biz. Ulti gördünüz mü? Ulti öyle bir kullanıyorum ki abi. Rakip takım hiçbir şey yapmıyor. Adam kaçamıyor yani benden. Allahu Ekber oldu bu. <laughs> Benim giriş çok iyi ya. Bu nasıl bir giriş? Bu nasıl bir eşkal lan? Herifler iyi oynadı ama ha. 9 dakika falan CC yedim. 2,5 saniyeymiş işte kontrol. 3,5 saniyede ölmüşüz zaten. <laughs> Sarak lazım ya. Hızlı bayılıyoruz. 400 artı yüzey ilave can kalkan. Okey, %80 ilave can kalkan. Bakalım kaç AD verecek bize. 50-60 AD bir galiba. Bak şimdi 10 kill MF var. 2.5 item. Bu da 2.5 item olmuş oğlum. Nasıl oluyor 10 kill'lik MF'le aynı eşit olabiliyor bu adam ya? Farm yok. Garip ha League of Legends. Vallahi garip oyun. Değil mi? 2 shutdown al eşitsin. Bak şu adam 10 kill almış. 13 asisti var. Bu adam 3 asisti yedi. Yani adam 10 kill almış toplamda oyunda. Bu adam 23 kill aldırmış. 2 katı. Ve itemleri eşit. What? LOL. Harbi LOL yani. Harbi League of Legends'ın LOL'ü yani bu. Başka bir şey değil. Başka bir cacık değil yani. Çok saçma. Bu kadar eşit olmaması lazım. En azından şu itemler olmasa şu itemler olsa yani. Da MF'de şu item olsa yani. Çünkü MF artı 50 farm da önde yani. Hadi 40 farm olsun hadi. Biraz öyle dengesizlik var ya LoL'de cidden. Bizimkiler yarıyor oyunu. Baron almamız lazım ya. Ne oluyor? Red'i aldım, 16'yım. Flash'ım da var. Zhonya almış sırayla sırayla dalmayalım. Zhonya'sı var. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum abi.
Öl lan, bu ne ya? <laughs> Abi 4 itemim. Son itemim kaldı. Herif 2,5 item kesiyor beni. Ah, League of Legends. Jax bitir olmuş oyunu ya. Vallahi kaybedeceğiz. Baron al baron. Kuleye vursana ya. Hadi topa vur bari. Bir yere vur ya. Ah, League of Legends. Harbi League of Legends arkadaşlar. Nasıl Kayn'ı kesebiliyor ya birebir de? Garip çar ya. Hasatlamış harbi. Deadlands da aldım. Şeytan diyor git diyor. Seyden Garez'i al. Eşeğin ağzına ağzına vur. Herkes de counterlıyor ki Jax'ı, beni. Hepsini counterlıyor şimdi çarı. Okey, sorun değil ya. Baron alırız. Hydra'ya full desem 40 AD 25 AD mi? Yaşıyordu. 20 mi? 20. Okey. Geliyorum oraya koşa koşa. Sen yine fight yapıyor. Oğlum baronuna. Bu çakala bak. Bu çakala bak. Her yerde geziyor. Herif yakalayamıyoruz. Lan hızlısın lan sen. Abi yapma ya. Yakalarım ki seni ben. 4-30 koşayım, yakalarım onu. Okey, yakaladım çocuğu. Bunu uçmam da şu kan köpeğine gideceğim. Abi ulti boşa gitti ya. Ulti. Güzel güzel, GG. Bitti oyun. Hızlı bitti lan. Çerez. Hızlı bitti oyun abi. Rek'Sai güzel ya, bu yaptığım bu deney ama alamaz, Sterak almak. Keşke Baron Sterak alsak. 450-500 ADM olacaktı. E'de 800 yakın vurdu büyük ihtimalle. Keşke uzatsaydı o ara. Bir anda fight yaptı rakip takım ya. Ama Kayn cidden güçlü be. O kadar kestim herifi hala oyunda. Garip. Teşekkür ederim. Unutmayın.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.